on dört Şubat Sevgililer Günü'nde kuyum sektörüne pandemiye rağmen ilginin olduğunu belirten Muharrem Türk Yılmaz, eskiden on dört Şubat tek güne yayılıyordu. Pandemi sürecinde pazar günü Sevgililer Günü'nde kuyumcuların kapalı olacak olması Sevgililer Günü'nün daha geniş bir zamana yayılmasına neden oldu. Eskiye nazaran biraz daha talebin fazla olduğunu görüyoruz. Cuma günü bir yoğunluk olmasını bekliyoruz diye konuştu.
Pandemi dönemine göre e, Sevgililer Günü eskide e, tek günde oluyordu. Bir yığılma oluyordu mesela son günlerde. E, pandemi sürecinde hem altın fiyatlarının düşmüş olması, beraberinde de e, o gün pazar günü e, Sevgililer Günü'nde kuyumcuların kapalı olacak olması, e, Sevgililer Günü bir güne değil de e, bir yaklaşık olarak on güne yaymış bulunmakta. Onun için de e, eskiye nazaran biraz daha talebin fazla olduğunu görüyoruz. İnsanların da tabii bu pandemi sürecinde e, başka yapacak alternatifleri olmadığı için en azından eşlerini, e, sevgililerini mutlu etmek için e, biraz daha altına, çiçekçiye talep olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. E, öyle gözüküyor şu anda.
Alanya'da birçok sektör pandemiden nasibini ekonomik açıdan alırken kuyum sektörü ise yatırımcıların taleplerine karşılık verdi. Özellikle son dönemde yatırım aracı olarak talebin yoğun olduğu altın kuyumcuların da canlanmasına neden oldu. on dört Şubat Sevgililer Günü ile birlikte de ilçede bulunan kuyumcularda hareketlilik başladı.
Kuyumculuk sektörü şu anda zaten düşen fiyatlarla birlikte e, herhalde tahminime göre Türkiye üzerinde e, bu salgından en az e, etkilenen sektörlerdedir. Çünkü e, halkımız yatırımlık olarak da altını e, düşündüğü için, e, ileride zor günler için bir birikim yapmayı hedeflediği için e, kuyumculardan e, bir e, sonuçta altın almak için bir talepte bulunduklarını düşünüyorum. Yani onun için de e, kuyumculuk sektörünün daha az etkilendiğini görüyoruz yani. E, genelde halkımızın alışkanlığı da son gün e, Sevgililer Günü'nü e, beklerler o gün. Yani e, pazar günü kapalı olmasından dolayı da e, muhtemelen e, cuma günü bir yoğunluk olmasını bekliyoruz. Daha fazla yoğunluğun olmasını bekliyoruz şu an için. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde birbirinden farklı ve eşsiz kampanyalarımız için sevmeyi ve sevilmeyi bilen herkesi mağazamıza bekleriz.
Kerim Akmaz ise hareketliliğin bu yıl içerisinde az olmasına rağmen kazançlarının iyi olduğunu söyledi. Akmaz, hareketlilik az diyebiliriz ama şu anki kazançlarımız en azından dükkanımızın maliyetlerini kurtarıyor dedi.